Geldik en güzel kısma. Tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız. Pizzadan önce gerçekten pratik bir, iki, üç, dört, beş malzemeli şahane bir krem brûlée yapıyoruz. Krem brûlée nedir? Krem brûlée Fransızların, İtalya'yla da aralarında biraz kapışma var ama Fransızların şahane bir tatlısıdır. Kıvamıyla, pürüzsüzlüğüyle, tutturmasıyla zor ama lezzetli bir tatlıdır. Hatta Fransa'da pastane bölümüne alınacak kişilere krem brûlée ya da krem karamel ya da krem katalan dediğimiz tarzlarda bunları yaptırıp ustalıklarını, yani süt yumurta dengesini kurup kuramadığına dair sınavlara tabi tutulduğunu biliyorum. Ve gerçekten de bence önemli bir şey. Bunun sadece orada değil, Türkiye'de yapılması gerekiyor. Çünkü süt ve yumurtanın tepkimeye girebilip ne tür sonuçlar doğurabileceğini, yani gıda kimyasını bilerek mutfakta olmanın nelere sebep verdiğini ya da ne güzel sonuçlar doğurduğunu görebileceğiniz en güzel tariflerden bir tanesidir bu. Yapması doğru teknikler ve sıralamalarla birlikte aslında çok basit ama tutturması bir o kadar zor olan krem brûlée yapıyoruz. Krem karamelle tabii ki de aralarında fark var.
Onu soracaktım ben de. Aralarında ne fark var?
Krem karamel, karamel yapıldıktan sonra bir kabın altına karamel konup, ki özeldir onun kapları, altına karamel konulur, üzerine bu kombinasyonda bir ürün yapılıp ilave edilerek fırında pişirilir ve soğuduktan sonra altı ısıtılarak ters çevrilerek servis edilir. O krem karamel. Eğer bizim yaptığımız gibi krem brûlée yapacaksanız da soft olarak base, yani bu temel maddeyi hazırlayıp fırına atıyoruz. Sulu bir kabın içerisinde uzun bir süreçte pişiyor. Düşük derecede kesmemesi için. Ardından çıktığında üzerine şeker serpiyoruz ve bunu pürmüz yardımıyla kızartarak yapıyoruz. Üçüncü olan krem katalan ise tamamen bu miksaçla, yani bunlarla birlikte yapılıp karamelle de servis edilir. Aynı hemen hemen üstüne şeker dökülüp yakılır onun da. Onun en temel sebebi de fırına girmez. Sadece ocak üstünde başlanıp ocak üstünde bitirilir. Kıvam, koyu kıvam alınır, servis edilir. Soğ-, iyice soğutulur, ardından şeker dökülüp servis edilir. Yani krem katalan krem brûlée'nin aslında biraz daha böyle ya acaba riske atmasam mı, kapalı kutu içine girecek, nasıl çıkacak diye tereddüt ettiğiniz kısımda hayatınızı kurtaracak bir kısım. Ben yarısına kadar krem katalan gidip finali krem brûlée olarak devam edeceğim. Fırına girecek ama biraz kıvam aldırıp fırına atacağım.
Bayağı riskli bir tatlı.
Riskli ama çok lezzetli bir tatlı. Daha önce denedin mi?
Denemedim.
Dene. Hazır evinde güveç de var. Olmasa yani bu arada fırın kabınız olmak zorunda. Bunun için çok önemli değil. Fırına giden herhangi bir kapta yapabilir. Hatta bütün halde de yapabilirsiniz ama işte kenar katılaşıp ortanın şey yapması daha soft ve her tarafı eşit bir şekilde pişmesini istiyorsanız aynen, yani bu kabın üstüne çıkmamak önemli.
Böyle porsiyon açısından da güzel olur.
Biraz da bundan daha büyükleri böyle biraz hoş sonuç vermeyebilir tadında. Kenarları katılaşır, ortası sıvı kalır vesaire vesaire gibi. Dengeli bir iş, işlem için bu kapları seçin.
O zaman bu kadar heyecanlı tatlının malzemelerini sayayım hemen. Sen de biraz dinlen şefim.
Haydi başla.
Krem brule için gerekli malzemeler: yarım kilogram süt, iki yüz gram kutu krema, bir su bardağı toz şeker, beş adet yumurta, bir paket vanilin.
Bu tarifte en önemli madde yumurta sarısıyla beyazın tamamen ayrılmış olması olacak. Yumurtayı bütün halde kullanan var mı? Var. Ama yumurta beyazıyla yapılan bu tatlı kokar. Yapmayın. O yüzden yumurta beyazından ayrılacağız ve kurtulacağız.
Sadece sarısı.
Sadece sarılarını kullanacağız. Şimdi yumurta sarılarımı şöyle güzelce ayıracağım. Onun için bir kap alayım. Evet.
Aa, Delal Hanım çalıştı.
Ama yani helal olsun lep demeden. Aman gidiyor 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 gidiyor. Gitmeden kurtardı.
Şefim Delal Hanım ayakta duruyor ama sorun yok değil mi? Otursa mı acaba?
Bu arada gerçekten oturabilirsin.
Şu an çok rahatım.
Aa süper.
Aa, az önce soracağım dedim unuttum. Delal Hanımcığım, eşinize hamilelik müjdesini nasıl verdiniz?
Evet, aslında bu müjdeyi ben de e, çok aniden öğrenmiş oldum.
Doğru. Ee,
Beklemediğimiz bir durumdu çünkü. E, nasıl oldu? Ben tabii ki e, bununla ilgili birkaç belirtilerim vardı.
tamam.
E, ve bir test yapmaya karar verdim. Bir gün yine okuldan çıktım. E, eve gelmeye dayanamadım. Okulum Bakırköy'deydi, evim Şişli'de. O mesafeyi göz önünde bulunduramadım.
E tamam, okuldan çıktınız.
Evet, okuldan çıktım, işte eczaneye uğrayıp test aldım. Hemen hiç e, böyle eve falan gelmeyi beklemeden toplu taşıma kullanıyorum. Toplu taşımanın hemen orada uygun bir alan buldum ve yaptım. Tabii ki o an ben e, o testteki sonucu pozitif görünce çok duygulandım ve e, ağladım. Tabii tek başımayım ama tabii ki bu süreçte.
Ya.
Sonra işte eve geldim vesaire. Tabii öyle bir heyecan ki e, böyle eve gelirken bile şey oluyor. Böyle işte içinizde kelebekler kıpır kıpır ol- olmaya devam ediyor.
E ben dinliyorum orada, su kaynatmam gerekiyor, kusura bakma.
Tamam. Yok yok, devam et sen.
Başka?
Ee, sonra eve geldim. Eşime söyleyeceğim. Aslında böyle hani çoğu kişi böyle sürprizle falan yapar.
Ay nasıl heyecanlı.
Ben tabii ki o an hiç kimseye söyleyemedim.
İçinde ay.
İçimde şey yaptım. İşte eşimi aradım. Ona şey dedim. Sana şimdi bir fotoğraf göndereceğim. Aynı anda hem benimle konuş hem fotoğrafa bakmaya çalış dedim. Ben anlayamadım bu ne dedim. Ee, işte ben başka bir şey olarak tabii ki ona şey yaptım.
Tabii tabii.
İşte gönderdim.
Ya borç mu geldi? Allah adamın aklına neler geldi? Elektrik faturası üç bin lira artık neyse.
Kim bilir. Sonra gönderdim işte o testin fotoğrafını gönderdim.
Ee?
O da böyle bir an bir kaldı. Ee, anlayamadı. Sonra ben ona işte bu ne anlama geliyor falan diye. O da heyecanlandı. <laughs> Evet.
Yumurta bile heyecanlandı bu haberi.
Bu ne anlama geliyor falan diye sordum. Öyle bir kaldı. Sonra şey dedi, e, durdu böyle birkaç saniye sessizlik oldu. İşte çok iyi ya diye bir tepki verdi. Böyle uzaktan işteydi.
İşte miydi bu arada? Ya.
Uzaktan gelen çok iyi ya diye bir tepki geldi. E, o an tabii ben duygusal anım devam ediyordu. Öyle hemen işte geldi. İşten çıkıp geldi. Biz tekrar doktora gittik kesinleşsin vesaire diye. Süreç böyle oldu.
En romantik kısmının bence şey diyorum. Beraber gittiniz büyük ihtimal. Kalp atışını duyacağınız zaman değil mi?
Birlikte gittik. Evet, ilk gittiğimizde, ilk doktora gittiğimizde kalp atışını duymadık. Daha çok küçüktü.
Hı Hı hı.
Ee, sonrasında iki hafta sonra gittik, kalp atışını duyduk. O anda çok yine duygusal bir andı. Böyle o sesi duyunca hani e, küçücük aslında mercimekten bile küçük bir şeyden böyle e, bir canlı yaşamı hissediyorsun ve onun sesini duyuyorsun.
Ya. Pırt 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 pırt.
Böyle e, birbirimize bakıp sürekli böyle gözlerimiz doldu. Hani çok duygusal bir an.
Peki şey oldu mu? Ben onu merak ediyorum mesela. Hani hep derler ya anne olma hissi. E şimdi bunu yaşadığın için birebir.
Hı hı.
O vücuda o döngüden sonra böyle hani merhametlilikte böyle insanlara bakış açısında işte ön yargı hani hayata bakışında böyle bir değişiklik oldu mu?
Yani şöyle,
Hani öncesinde çok daha keskindim, atıyordum her şeyi aman olur olmaz deyip şimdi de böyle daha canlı olan bakışın yani insana, hayvana ya da başkaya. Zaten hayvanları seviyoruz ediyoruz ama hani.
tabii ki yani evet. Ya ben zaten orman okulu öğretmeni olduğum için e, hayvanlarla ve diğer canlılarla olan iletişimim de hani bu anlamda iyi. Fakat şöyle bir durum var. İlk zamanlarda ben tabii ki bu hamileliğin zor süreçlerinden de geçtiğim için o duyguyu tam anlamıyla aslında bir iki üç aydır falan tadıyorum.
Hı hı.
Daha böyle iyileştikten sonra.
He, o zamanlar çok zor süreçleri daha baskın hale geliyordu.
Ee, Evet, yani daha hamile olduğumu anlayamadan ben işte o annelik duygusunu tadamadan işte çok uzun süreler lavabolarda zaman geçirmek durumunda kaldım ve klozetin başında ağladığım zamanlar oldu.
Ay çok zor zamanlar ya.
Evet, e, şimdi
Yani gerçekten ne bileyim hani insan çok kötü değil midir?
çok kötü. Şimdi her şeyi ona göre düşünüyorsun. İşte bir hareket ederken bile hani acaba çocuğuma zarar gelir mi? Ya da işte bir şey alırken vesaire hani bu onu vücuduna iyi gelir mi gibi şeyler çok fazla düşünüyorum.
Hı?
Öncesinde daha rahattım. Her şeyi alabiliyordum. Şimdi almadan okuyorum.
Bence.
İçeriğine falan bakıyorum.
Aa o kadar.
Tabii.
İşte. Bence böyle anne olma hissi bencilliği de ortadan kaldırıyor. Birkaç tanıdığımda gördüm bunu çünkü. Yani böyle normalde daha böyle ben ben olan bir insan aslında böyle daha iki kişi için düşünmeye de başlıyorsun ya artık. Bu size ve annelere bence normal hayatından o evreye geçişte bunu katıyor.
Tabii ki.
Artık böyle sadece kendini değil çevreni de işte çocuğunu da vesaire düşünmeyle başlatıp aslında.
Evet. Ya düşünmek zorunda kalıyorsun bir zaman sonra aslında.
Şimdi ne yaptık? Çok özür dileyerek böldüm. Hemen onu anlatayım. E, yumurtanın sarısıyla şekerini güzelce çırptım ve görmüş olduğunuz böyle kremsi bir yapıya geldi. Ama bu noktada şekerim erimediği için ne yapacağım? Bunu ocağa al- alacağım. Ocağın üzerinde böyle şeker eriyene kadar çırpacağım ama çok önemli bir detaydır burası. Lütfen yumurtalarınızı kestirmeyin. En önemli başlangıçlardan biridir. Bunu atlayıp hemen anında süt ve kremayla birleştiren tarifler var. Olmuyor. Yapmayın. Bu önemli bir püf noktası. Buradaki tavsiyem de şudur. Elinizi şöyle buraya koyuyorsunuz bakın. Cam kasenizin. Sonra geliyorsunuz benmari usulü kaynattığınız suyun içerisine. Su asla kabın altına değmeyecek. En önemlisi benmarinin. Bir de buraya elinizi koyduğunuzda burada çırpıyorsunuz ya. Bu eliniz bu ısının üzerinde böyle kalacak. Sonra ne zaman ki vay efendim benim elim yanıyor dedim mi kaldıracağım. Kenarda çırpmaya devam edeceğim.
Tabii. Burada çırpacaksın, çırpacaksın, çırpacaksın. Elin soğudu. Tekrar ben oraya yaklaşabilirim dediğinde geleceğim. Bu elin buradaki senin aslında ısı ölçün. Vücut ısısını aslında burada şey almış olabiliriz. En fazla vücut yanma tepki vermesi, yani yanmaya tepki vermesi insan vücudunda kırk altı dereceler vesaire. Yani kırk altı dereceye geçerse zaten yumurta sıkıntıya girer. O yüzden buradayken çırpıyorum, yandım, geri çekiyorum. Elimin soğuduğunu hissettiğim an tekrar ısıya temas, tekrar çırpma. Zahmetli ama lezzetli. Emeksiz yemek olmaz. Doğru yerde doğru atasözleri kullanınca çok mutlu oluyorum. Aldım. Yandım çünkü. Bakın duman çıkıyor, görüyor musun? Tamam. Tekrar ısıya. Bu da aslında ne yapmış oluyor? Yumurta kokusunu ortadan kaldırmış olan önemli faktörlerden bir tanesidir. Bunda şekerin eridiğini hissedene kadar bu işleme devam edeceğiz. So, güzelliği görüyor musunuz? Burada kabın kenarlarını böyle almak çok önemli bir detaydır. Çünkü ilk aslında yanmaya başlayacağı yer oralardır. Çünkü en az ürün burada var ve en çok ısı da buraya vurur. Çünkü burada aslında benmariden ziyade biraz da ocağın ısısı da almış oluyorsunuz. Bu noktadan sonra bu ısı bana yeter ve şekerin eridiğini gördüğüm anda ne yapıyorum? Geliyorum tezgahımın üstüne, artık ısı da altında fokur fokur kaynamasını istemiyorum. Şimdi burada devam ediyorum bu sürece.
Şimdi bu tatlıdan yumurta kokusu gelmeyecek.
Gelmeyecek. Bu da yumurta sevmeyenleri rahatsız etmeyecek. Ya bir tarifin işte beş yumurta var efendim, nasıl kokmuyor derseniz de bu tarifi yapmış.
Özellikle sordum çünkü ben e, yaklaşık bir beş aydır falan kek, tatlı, börek yemiyorum. İlk kez bunu yiyeceğim.
Aa.
Çünkü yediğim şeyden yumurta kokusu geliyor.
Bak istediğim kıvam bu. Şekerin de eridiğine emin oldum. Sor Zumurcuğum.
Siz rahatsız olursunuz da şefim size yumurta kokularıyla kek yapar mı hiç?
Asla.
Asla. Çok uğraştım gerçekten.
Kremamı ekliyorum. Ardından sütümü de ilave ediyorum.
Ocağın altını kapatsak mı şefim?
Oraya gideceğim Zumur. Şimdi aslında burada şu an ne yaptık? İçerisine süt ilave ettiğimiz için ocakta bu işleme devam ederken yumurtanın kesilme riskini ortadan kaldırmış olduk. Artık adeta bir pastacı kreması gibi. Ben biraz böyle ocakta bunu bir karıştıracağım. Bir ısıl işleme burada tabi tutacağım. Şöyle.
Kaynayacak mı peki?
Ee, çok hayır, tabii ki de hayır. Sadece hafif böyle kıvamın döndüğünü hissettiğim an alacağım.
Karışım daha çok e, birleşsin diye mi bu sonraki ocak aşamasını yapıyorum?
Ee, burada işte dediğim o kısmı yapıyoruz. Krem katalan ve krem brûlée'yi birbirine mixlediğimiz kısım bu. Normalde krem brûlée sadece yapıyorsanız bunu alıp direkt kaplara döküp yüz altmış derecelik fırında kırk kırk beş dakika pişirmeniz kafi olacaktır. Ama bu süreçte ben biraz daha hızlı kıvam almasını istediğim için, çünkü pizzada atacağım ya fırına, biraz daha fırındaki süresini azaltmak adına biraz burada kıvam aldırıyor ve yumurtayı sütle birlikte tepkimeye sokuyorum.
Şart mıdır? Hayır. Ama yapılırsa hayat, yani zaman kısaltır mı? Burada bir dakika yaptığınız işlem fırına beş dakikaya tabidir. O yüzden ben her burada bir dakika vakit geçirirsem fırından beş dakika daha kısmış oluyorum gibi. Şimdi bunu buradan alıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Buradan değildi. Fırını kapat.
Fırını kapattın şefim.
Ayarladım. Ocağın altını kapatıyorum. Şimdi geldim bu kısma. Bunu böyle süzebilirsiniz. Yani şu köpüğü istemeyeceksiniz. Özellikle krem karamelde de eğer şeyse buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hatta şu vanilyasını da ekleyeyim bu kısımda. Bir karıştırıyorum. Ardından bunu kapların içerisine böleceğiz.
Tahsin Şef kıvamını aldığından emin olduğu krem brule harcını eşit şekilde güveç kaplarına dolduruyor.
Ardından şuralarını bir temizlemekte fayda var. Sunumda kötü gözükmesin.
Bayağı ince işçilik yaptın.
Ya estağfurullah, olur mu öyle şey? Şimdi bunu da altına hemen su ilavesi yapıp her güveçli bir şey yaptığımız gibi bunu da yaparken kenardan şöyle suyu veriyorum. Bu sefer bir tık daha fazla olduğunu göreceksiniz. Tamamdır. yüz altmış derecelik fırında ben ocakta pişirdiğim için benimki otuz beş dakika. Siz ocakta pişirmiyorsanız eğer kırk beş dakika minimum pişiriyoruz. Ağır ağır yüz altmış derecede güzelce olacak. Fanlı fırın önemli. Hemen açalım fırını.
Ben sana yardım edeyim şefim.
Çok sevinirim.
O.
Tamam. Ardından tamam. Sonra servis kısmında bu güzelce piştikten sonra ne yapacağız?
Üzerini yakacağız.
Şeker koyacağız. Ardından yakacağız.